Bir gece bir telefon geldi. Saat gece 3 civarlarında. Bir danışman firma, aslında yine bizim sektörden bir firma, bir müşterisinin siber saldırıya uğradığını söyledi. Biz firma olarak genelde bir olaya müdahale edene kadar veya olay yerine gidene kadar herhangi bir firma ismi sormuyoruz. Gecenin 3'ü görüşme yapıldı. Saat 4.30 civarı bütün ekip tam teşkilat ya da full teçhizat mı denir? Bu şekilde yola koyuldu. İstanbul içerisinde bir firmaydı. Daha doğrusu merkezi İstanbul olan bir firmaydı. Lokasyona ulaştık gece saatlerinde. Olayın incelemesi, görüşmeler, yönetim kuruluyla görüşmeler, teknik ekiple olan toplantılardan sonra firmanın genel yapısı, topolojisi çıkarıldı. Takribi olarak 400 civarı bir sanal sistemleri, yani bu 400 dediğimiz 400 adet bilgisayar gibi düşünebiliriz burada. Bir sistemleri vardı. Bu sadece İstanbul içerisinde olan bir sistemdi. Gidip gördükten sonra öğrendik ki gerçekten çok köklü, yıllardır ülkemizde hizmet veren yerli bir markamız. Hepimizin bugün evine ürün sokabilen bir firma. Firmanın o anki yapısında ve Türkiye genelindeki, hatta yurt dışındaki lokasyonlara dahil olmak üzere bütün operasyonel sistemleri çökmüş durumdaydı. Hem ülkemizde hem global tarafta bütün bayiliklerine ve üretim tesislerine aynı anda bir saldırı gerçekleştirilmiş ve bütün operasyonel kabiliyeti durmuştu. Şöyle izah edeyim, biz operasyona başladıktan sonra 21. gün ilk ürünlerini üretebildiler. Buradaki kayıpları tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu tarz bir saldırı bir firmanın bütün operasyonel akışını, fabrikalardaki üretimin durması, satışların durması, muhasebesel kayıplar gibi sıkıntılara sebebiyet veriyor. Ransomware aslında özetinde budur. Bugün operasyonel kabiliyeti çok yüksek, uluslararası hizmet veren bir firmanın da bu tarz bir saldırıyla karşılaşabildiğini ve bütün operasyonel akışının kesilebildiğini gördük. Ve bu konuda yaklaşık olarak bir ay kadar bir süre 7/24 hizmet verecek şekilde bir hizmet sağladık karşıya. Ekibin tamamı sahadaydı. Nöbetleşe, vardiyalar şeklinde çalışmak zorunda kaldık. Günlerce uykusuz kaldığımız durumlar oldu ve bir şekilde firmayı eski haline, saldırı almadığı bir senaryoya getirmeye çalıştık. Sonrasında firmanın güvenlik önlemlerini, sıkılaştırmalarını, yedekleme sistemlerinde düzenledikten sonra kurumdan 45. gün ayrılmış olduk. Ve bugün bu şirket operasyonlarına sağlıklı bir şekilde devam ediyor ve geleceğe emin adımlarla yürüyebiliyor.